Mutfağımdan herkese merhabalar değerli takipçilerim. Elmalı kurabiye yapıyorum. Hamurunu hazırlamıştım. Şu şekilde. Fırından çıkardım elmalı kurabiyelerim. Şu anda sıcak olduğu için pudra şekerini dökemiyorum. Çünkü eriyebilir. Şu şekilde pudra şekeri serpiştirip bakın servis edebilirsiniz. Kıyır kıyır böyle çok güzel tam kıvamında bir elmalı kurabiye. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen.